31 Mart seçimlerinde Mardin Artuklu'da AK Parti ipi göğüsleyen parti oldu. Peki bu başarı nasıl geldi, nasıl çalışıldı ve yeni başkan neler vaat ediyor? Tüm bu soruların yanıtlarını Sinan Yılmaz ve konuklarından alacağız. Sinan, söz sizde.
Banuel, AK Parti Mardin'de toplamında 5 belediyeyi kazandı ve 3 belediye ise HDP'den aldı. O belediyelerden bir tanesi ise Artuklu Belediyesi. Yayın konuklarımız var. Hangi projeler hayata geçirilecek ve nasıl bir seçim kampanyasını yürütüler kendileriyle konuşacağız. Artuklu Belediye Başkanı Abdülkadir Tutaşı efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Diller ve dinler kenti Mardin'den bütün Türkiye'me hayırlı sabahlar diliyorum.
Evet, nasıl bir seçim kampanyasını yürüttünüz Artuklu'da ve nasıl çalıştınız?
Tabii müracaatımın akabinde partimizin üst kurullarının çalışması ve Sayın Cumhurbaşkanımızın tensiplerinden sonra aday olarak geldiğim ilimde ilk etapta ilçe başkanım, kadın kolları başkanım ve gençlik kolları başkanımla toplanarak bir program yaptık. Programı nasıl yaptık? Bir gün öncesinden resmi kurumlardan, gideceğimiz kırsaldaki mahallelerden ve Mardin halkının ziyaret edeceğimiz ailelerinden randevu talep ederek Bismillah deyip yola çıktık. Sabahleyin 8'den 11'e kadar hep Türkçe konuştuk, resmi kurumları dolaştık. Akabinde kırsala indik, Kürtçe konuştuk, köylü vatandaşımızla öyle anlaştık. Şehre döndük, yereldeki Arap vatandaşlarımızla Arapça konuşarak çok güzel bir seçim kampanyası ama el ele vererek hep birlikte böyle bir seçim kampanyasıyla bu işi başardık.
Peki şu anda hangi projeleriniz var? Nasıl bir Artuklu'yu vatandaşlara vaat ettiniz?
Her şeyden önce huzurlu bir Artuklu. Biliyorsunuz Artuklu bir turizm kenti. Mardin olarak geçer ama turizmin özü Artuklu'dur. Tarihimize sahip çıkmamız gerekiyor. Turizmi 12 aya yaymamız gerekiyor. Şu gördüğünüz bu çirkinlikleri ilk etapta nasıl hallederiz diye uğraşacağız. Turizmin altyapısını hazırlayacağız. Eksiğimiz olan altyapılarımız var. Çünkü malumunuz Pat Yenişehir oldu, büyükşehir oldu Mardin. Büyükşehir olunca altyapımız hazırlıksızdı. Bunu yeniden toparlamamız çok zor. Çünkü ne insanlar hazırdı, ne altyapımız hazırdı, ne bizler. Bugün bile aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Bir de öbür tarafta büyükşehirin ayrı bir partide, ilçelerimizin ayrı partide olması bizi zora sokuyor. Ama inşallah biz gece gündüz demeksizin bizi ziyaret edecek herkese istediği derecede hizmeti götürmek için elimizden geleni yapacağız inşallah. Öncelikle turizm 12 aya yaymak. Bunu sadece Türkiye'den gelecek misafirlerimizden ziyade uluslararası tarzda bir çalışma yapıp Mardin'i tanıtıp insanlarımızı buraya davet edeceğiz.
Bunun yanında sosyal tesisler olsun, altyapı, üst yapı çalışmaları olsun, buna ilişkin projeleriniz var mı efendim?
Tabii ki altyapımız eksik.
Üst geçitlerimiz eksik. Altyapı derken kanalizasyon su olayımız eksik. Yani daha önce de söylediğim gibi yani yapılmamış. Yapılması için de zaman alıyor. Bir de yapmamız için de malumunuz sit alanı. Her şeyi dilediğimiz anda yapamıyoruz. Çünkü Anıtlar Kurulu'ndan izin alarak bir şeyler yapmamız lazım. Her sökülen taşın bile yerine yeniden montajı için anıtlardan izin almamız gerekiyor. O biraz bizim işimizi aksatıyor. Ama yaşanabilir Mardin için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Aslında belediyeyi HDP'den aldınız. HDP'nin bir kalesi Artuklu ve siz çalışarak belediyeyi tekrardan AK Parti'ye kazandırdınız. Bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Tabii 300 oy gibi az bir oyla kaybeden bir belediye 12.500 oy artı oy ekleyerek aldık. Bunun için çok çalıştık. Yani 3 aylık süre içerisinde gece demedik, gündüz demedik, yağmur demedik, çamur demedik. Ekip olarak çalıştık. Her şeyden önce genel merkezimizin desteği doğrultusunda birebir izlendik zaten. Ben huzurunuzda yanımda olan bütün arkadaşlarıma tekrar buradan teşekkür ediyorum. Olması gereken buydu çünkü HDP'nin Artuklu'yu alması bir Çankaya'nın Refah Partisi'ne gitmesi gibi bir şeydi. Olmuştu ama biz bunu geri aldık, mutluyuz.
Baktığımızda farklı aldınız belediyeyi.
Evet.
Nasıl oldu bu süreç böyle? 9000 farktan bahsediyoruz.
12.500 oy farktan. Ya farklı aldık çünkü çalıştık, durmadık. Cumhurbaşkanımızın selamıyla gittik, hizmet vaadiyle gittik, insanların elini sıkarak gittik. 91 mahallemizin hemen hemen tamamını gezdik. Bir kere değil, iki kere değil, üç, dört defa gittiğimiz oldu. Şehrimizdeki 103 bin seçmenimizin hemen hemen %90'ın elini sıktık. Her kapıyı çaldık, herkese gittik, anlattık, dokunduk. Gönül belediyeciliği için bir mücadele verdik ve bunda kazandığımıza inanıyorum. Yaptığımıza da inanıyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Artuklu Belediyesi'nin kazanmasında önemli bir rol oynayan AK Parti Artuklu Teşkilatı yanımızda. AK Parti İl Başkanı Serdar Bağış. Efendim siz de yanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Siz nasıl bir süreci geçirdiniz seçim kampanyasını?
Evet, ilk önce Medeniyetler Beşiği kadim şehrimiz Artuklu Mardin'imize hoş geldiniz. Seçim sürecinde belediye başkanımıza, ilçe teşkilatımıza, kadın kolları ve gençlik kollarımızla beraber 91 mahallemizde köy demeden mahalle mahalle, ev ev, kapı kapı halkımıza ulaştık. Halkımıza ulaştığımızda Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Genel Başkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını ilettik. Tabii biz seçim çalışmalarına çıkarken şöyle bir uygulama yaptık. Günlük çalışmalarımızda ilk önce veri hazırlıyorduk.
Gideceğimiz yerlerde, gideceğimiz mahallelerde partimizin kuruluşundan şu ana kadar hükümetlerimiz tarafından hangi çalışmalarımız yapılmış onları halkımıza anlattık. Ve çok şükür meyvesini gördük. Ve şu an %53.38 oyla 42.464 oyla Artuklu AK Parti Artuklu dedi. Çok mutluyuz. Allah'a şükür şu an tekrar seçimden sonra da halkımızla beraber olmaya devam ediyoruz. Şu an halkımıza teşekkür ziyaretleri gerçekleştiriyoruz. Şu an hem Abdülkadir Tutaşı Başkanımızla hem kadın kollarımızla hem gençlik kollarımızla İnşallah Mardin'imize başkanımızla beraber güzel hizmetler sunacağız.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Tabii seçimin kazanılmasında kadınlar da önemli rol oynadı. AK Parti Artuklu Kadın Kolları Başkanı Gülbahar Mavidevir. Evet. Efendim siz de yanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de kadim şehrimize hoş geldiniz öncelikle.
Evet, sizler nasıl bir seçim kampanyasını yürüttünüz?
Biz 24 Haziran'dan sonra zaten hiç durmadık. Pilot ilçe seçilmemiz münasebetiyle kahve bizden, sohbet sizden projemizi başlattık. Merkez mahallelerimizi 4 defa taramıştık. Seçim kampanyası, seçim startı verildikten sonra biz istişareyi yanlışlara kale gibi görerek belediye başkan adayımız, ilçe başkanımız ve ilçe gençlik kolları başkanımızla her gece istişare edip çalışmalarımızı o yönde programlıyorduk. Biz sahalarda gönül kapı gibidir. Tokmağa çalınarak açılmaz, ancak gönüle dokunarak açabilirsiniz o kapıyı. Bizler de bu hassasiyeti göstererek kapı kapı dolaştık. Hanımlarımızın gönüllerine dokunmayı başardık. Elhamdülillah. Artuklu'da tevazu, samimiyet ve gayret kazandı.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Tabii Gençlik Kolları Başkanı Yavuz Çaltıs'ın yayın konuğumuz. Efendim siz de yanımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Kadim şehrimize hoş geldiniz diyorum.
Siz neler söylemek istersiniz? Nasıl bir seçim kampanyasını yürüttünüz?
Şimdi biz Ak Gençlik olarak, Gençlik Teşkilatı olarak biz gece gündüz demeden, yani siyasetin mesaisi olmaz diye Ak davanın ak neferleri olarak gece gündüz bizler genç kardeşlerimizi ziyaret ettik. Geceleyin de işte oyun salonlarında, PlayStation salonlarında genç kardeşlerimizin ellerini sıktık. Yer yer mahallelerimizde genç kursu programları hazırlayıp gençlerimizin sıkılmadık, el bırakmadık. Teşkilatlarımızla beraber, belediye başkanımızın nezdinde, ilçe başkanımızın, kadın kollarımızla beraber uyum içerisinde, mükemmel bir uyum içerisinde çalıştık ve her kulvarda bizi destekleyen belediye başkanımızla karşılaştığımız sıkıntılarda bizlere destek oldular. Allah'ın izniyle Mardin'imizde, Artuklu'muzda örnek bir ilçe, örnek bir çalışma olacak.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz yanımıza katıldığınız için. Evet, Artuklu halkı 53.1 oy vererek AK Parti'ye kazandırdı belediyeyi. Biz de yayın konuklarımızla birlikte bu durumu değerlendirdik. Projelerini anlattı bize Artuklu Belediye Başkanı Abdülkadir Tutaşı diyelim ve sözü tekrardan size bırakalım.
Evet, Sinan Yılmaz'a ve konuklarına çok teşekkür ediyoruz. Bültenimiz